Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere evimizde olan malzeme ile bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Bir paket küp gofret, bir tane greyfurtum vardı. 3 tane portakal vardı. 2 portakalın suyunu çıkartmışım arkadaşlar. 2 tane de havuç. Şimdi portakalların suyunu çıkartacağım. Havucumu da ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Sıcak suya alacağım. Bir 5 dakika kaynasın. Havuçları tencereye aldım. Üzerine bir su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Birazcık su yine ilave edeceğim. Ocağımın kısık ateşine bırakacağım. Biraz kaynasın. Evet, havuçları iyice kaynattık. Yumuşadılar arkadaşlar. Rondodan geçirdim arkadaşlar. İyice püre haline getirdim. Ama lütfen dikkat edin. Havuçları iyice kaynatın ki blenderınızı kırmayın. Evet arkadaşlar, portakal suyumu da blenderdan geçirdim. 1, 2, 3, 4 bardağa yakındır arkadaşlar. Şimdi üzerine blenderdan geçirdim havuçları ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Şimdi arkadaşlar bunları iyice karıştıralım. Nişasta içinde kalmasın. Sonra ocağa alacağız. Şimdi tam jöle haline geldi arkadaşlar. Bir paket vanilya ilave edeceğim. Bir çay bardağı kadar da ceviz. Artık kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle çember bir kalıbım var. Kalıbın içine küp gofretleri düzelttim içinde. Şimdi jölemi üstüne koyacağım. Şimdi dolaba alacağım arkadaşlar. Bir gece dolapta kalacak. Ondan sonra tekrar göstereceğim. Tatlımız bir gece dolapta kaldı arkadaşlar. Şimdi kelepçeyi açıyorum. Kalıbımın kelepçesini açtım. Böyle spatula ile kenarlarını düzgün çıkabilmesi için ilk önce kenarlarını spatula ile düzgün bir şekilde çıkarttım arkadaşlar. Şimdi süslemesine geçeceğim. Süslemesini de bir portakal, birkaç tane ceviz yardımıyla arkadaşlar, evinizde ne varsa süslemeyi yapabilirsiniz. İlla ki ceviz, portakal gerekmiyor. Şimdi biraz da Hindistan cevizi serptim. Şimdi keseceğim arkadaşlar. Bir dilim size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir dilim kestim. İnanın kıvamı o kadar güzel çıktı ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.